Hocam? Var mı böyle erkeklerin kitabında?
Naza çekti şu an.
Ha?
Naza çekti şu an.
Nasıl çekti?
Hocam daha şeytanın karı başına baktı. Vakit var.
Geldi vakit geldi de onların
Gelmedi de.
<laughs>
Hocam senin saat doldu herhalde.
Anlatacağım be.
Neyse anlatalım.
Yün yatak yapıldı şimdi.
Hocam.
He?
Yün yatak.
Yok.
Hocam saat geldi.
Tamam.
Saat gelmiş. Bak.
Yün, yata yün yatağın üstüne mi yattı?
Yattı. Dışarı çıkacak. Gece yedi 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 dışarı çıkacak. Kapının trakasını bilin mi?
Bilirim.
Ha, trakayı kaldırır.
Kürsük de mi derler ona?
Yok.
Ha, kürsü ayrı, kürsü
Kür, traka tahtadan olan.
Tahtadan
böyle açılır kapanır. Kapıyı açar, bir köpek dışarıda yapıyor. Ana, ona korkar, doğru gider yatağa. Ne kadar duracaksın geldiğinde sıkıntı başlar. Ulan ne yapan ben ne yapan? Ortada bir beşik. Çocuk sallanır. İkisi de uyur. Ee, Mümtaz da uyur, karılar da uyur. Çocuğu çıkarır şeyden, beşikten. Çocuğun silbinç derler, lazımlığın adı ne?
Silbiç.
Alanya'da silbinç derler.
silbi.
Silbiç.
Silbincin içini doldur.
İşi, şeye, işi yaptıkları ne?
Sübek.
Sübek.
He, o sübek. İki, çe iki çeşit sübek vardır.
Anam kurdusu böyle dururum derler ya.
Biri pipoya benzer, biri kaşığa benzer. Ha. Şimdi hangisi diye de sorma Allah aşkına.
Sormadım.
Pipo, pipo.
Hı.
Pipo'ya benzeyen.
Vay onu çocuk çocuk başkaymış canım, seninki derler. Ne pipoya, kaşığa benzer. Sonra kaşık gibi ha.
Kaşık gibi mi? Değil.
Sonra bakar ki koca şey dük çocuğu şeyi doldurur. Silbinci doldurur. Ama ne su ne doldurur. Sen düşün, dörtlük bir su borusunu düşün. İstersen küçük bir kuzine borusunu düşün. Ne size doldurur. Çocuk ağlar hiç durmadan. Mümtaz der karıya dürter, kalk ya bu çocuğu emdir. Ya, emmiyor. Salla, durmuyor. Ama yak. Tıs idare lambası vardır. Yakarlar, bir bakmış ki bu o zaman ahir zaman yaklaştı. Bu çocuk bunu yapabilir mi? Kalın bundan büyük.
Boru.
Boru, ha, su borusu. Sonra kaldırırlar.
Tövbe estağfurullah.
Kaldır şeyi. O Avrupa'da gezmiş, kaldırım çiğnemiş bilir. Türk çocuğunu kaldır. Arkadaş kaldırırlar. Bir bakmış. Bu, bu çocuk bunu yapabilir mi demişler. Vallahi demiş, o köpek demiş kapının ağzında durduğu müddetçe daha çok kalın boklar sıçar bu adam demiş.
Hocam bir şey soracağım. Devam et çekime.
Tamam.
Ha, bitti.